Dizinin yeni bölümünde seyircileri gerçekten tam bir aşk masalı bekliyor. Seyran'ın adeta Ferit için yanıp tutuşması izleyicilere büyü yapılmış gibi bir his veriyor. Seyran sürekli Ferit'i düşünüp hayallere dalarken bu durum onun psikolojisini olumsuz etkileyecek. Aşkı uğruna kendisini tüketen Seyran zamanla bu takıntılı düşüncelerin etkisiyle hastalanacak. Ancak ne yazık ki Seyran bir an olsun geri adım atmayacak. Aşkı için mücadele etmeye kararlı olan Seyran, Ferit'in kalbini kazanmak için her şeyi göze alacak. Ferit ise Seyran'ın ona olan aşkından memnun görünse de kafasını karıştıran Diyar olacak. Diyar'a karşı hissettiği duygular Ferit'in içindeki çatışmayı artıracak. Bir yandan Diyar'ı severken diğer yandan Seyran'ın bu şekilde kendisi için çabalaması Ferit'i oldukça zor bir duruma sokacak. Seyran'ın gözlerindeki aşkı görmek Ferit'i mutlu etse de Diyar ile olan geçmişi ve aralarındaki bağ Ferit'in kalbinde bir karmaşa yaratacak. Seyran'ın tutkulu aşkı Ferit'in kalbinde bir kıvılcım yaratırken Diyar'a olan bağlılığı da bu durumu karmaşık hale getirecek. Ferit, Seyran'ın aşkına karşılık vermek istese de Diyar ile olan ilişkisini de göz ardı edemeyecek. Bu içsel çatışma Ferit'in karar verme sürecini zorlaştıracak. Seyran'ın ona olan tutkusu Ferit'i derinden etkilerken Diyar'a olan hisleri de onu sürekli olarak iki arada bırakacak. Sonunda Ferit, Diyar'dan yana bir karar vermeye karar verecek. Seyran'ın aşkı karşısında Diyar ile yeniden evlenme kararı alacak. Bu karar Seyran için büyük bir yıkım olacak. Ferit'in bu tercihi Seyran'ın içindeki tüm umutları yerle bir edecek ve ona derin bir acı verecek. Seyran, Ferit'in Diyar'ı seçtiğini öğrendiğinde psikolojisi bozulacak ve yalıda huzursuzluk yaratacak. İçindeki boşluk onu daha da yalnız hissettirecek ve bu durum yalıdaki diğer karakterlerin de hayatını etkileyecek. Seyran'ın yaşadığı bu derin acı yalıda büyük bir gerginlik yaratacak. Seyran, Ferit'in Diyar ile evlenme kararından sonra kendini kaybolmuş hissedecek. Yalının huzurunu kaçıracak olan Seyran, içsel çatışmalarını dışa vuracak. Duygusal çöküntü onun davranışlarına yansıyacak ve bu durum yalıdaki diğer karakterlerle olan ilişkilerini de zorlaştıracak. Seyran, Ferit'in yokluğunda kendini bulmaya çalışacak ancak bu süreç zorlu geçecek. Ferit'in Diyar ile olan ilişkisi, Seyran'ın yaşadığı bu acıyı daha da derinleştirecek. Seyran, Ferit'in Diyar ile olan mutluluğunu görmekte zorlanacak ve bu durum onun içinde bir kıskançlık ateşi yakacak. Seyran'ın hissettiği bu kıskançlık onu daha da karamsar bir hale sokacak ve içindeki boşluğu doldurmak için mücadele edecek. Ferit'in Diyar ile olan ilişkisi, Seyran'ın hayatında bir dönüm noktası olacak ve bu durum izleyicilere duygusal anlar yaşatacak. Dizinin ilerleyen bölümlerinde Seyran'ın yaşadığı bu zorlu süreç izleyicilere derin bir duygu yoğunluğu sunacak. Seyran'ın içsel çatışmaları onun karakter gelişimini de etkileyecek ve izleyicilerin ona karşı hissettiği empatiyi artıracak.
Ferit'in Diyar ile olan ilişkisi, Seyran'ın yaşadığı bu acıyı daha da derinleştirecek ve yalıda büyük bir çatışmaya yol açacak. Sonuç olarak dizinin yeni bölümü aşk, ihanet ve içsel çatışmalarla dolu bir hikaye sunacak. Seyran ve Ferit'in karmaşık ilişkisi izleyicilere heyecan dolu anlar yaşatacak. Seyran'ın yaşadığı derin acı, Ferit'in Diyar ile olan ilişkisiyle daha da belirgin hale gelecek ve bu durum dizinin ilerleyen bölümlerinde büyük bir merak uyandıracak. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğer bu tür içeriklerin devamını istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Destekleriniz bizim için çok önemli. İzlediğiniz için teşekkürler.